Öyle mi diyorsun şimdi?
Evet, tamam.
Pardon sevgili dostlar, sevgili akrabalarım, sevgili kızım, damadım. Bizim size söylemek istediğimiz Eda ile çok önemli bir şey var. Aslında bir dakika, ben içeride ceketimin cebinde bir şey var, onu getirip göstermek istiyorum. O daha iyi olacak. Hemen geliyorum şimdi. Siz yemeğinizi yiyin, geliyorum hemen.
Allah Allah, vallahi ben de bilmiyorum. Acaba ne getirecek? Bilmiyorum.
Ya yok ya Eda abla, sen kesin biliyorsundur ya.
Kesin evlenme teklif edecek. Yüzüğü de içeride unuttu, onu getiriyor.
Ya kızım deli misin? Geldik ya. İptal oldu ya nikah. Allah Allah ya. Teklif dediğin sonda değil başta olur ya. Hiç aklın almıyor. Aa.
Ay Allah. Çocuk da uyuyor burada. Görüyor musun?
Yardım edeyim, yardım edeyim.
Acele iş.
Dur. Aman dur, dur bırak.
Neyi bırakıyor? Bırak.
Abi yok bırak, sen bir bırak da.
Nasıl bırak? Versene.
Abim yok be, bırak da sahibi kimse onu bulalım verelim yani.
Sahibi kim ne demek? Benim bunun sahibi işte. Ben bunun için çağırdım sizi ya. Bununla ilgili konuşmak için çağırdım herkesi buraya. Evet, bunu almaya geldim şimdi. Dur, acele ettim bir anda.
Yok ben de... Hayır ben de... Ya sandım ki ben de şeyin.
Neyin?
Neyin? Ne sandım, dök sandım. Ya ne sanacağım ben heyecandan ne sanacağım şaşırdım. Hayır abi.
Ben de heyecanlandım, şunu düşürdüm. Baksana.
Yok, dur, Yok sıkıntı yok abi.
kaldır şunu. Acele işte.
Alma.
Dur, kaldır.
Dur, kaldır.
Deniz, sınavlar nasıl geçti? Hayat nasıl, okul nasıl?
Bomba gibi. Ya babamla iddiaya girdik. Çok yakında bana artık hiç karışamayacak.
Tabii canım.
Aslanıma bak. Ye bakayım ya.
Geç hadi, geç sen içeri.
Ha?
Geç içeri geç.
Geçeyim değil mi?
Geç sofraya geç, geç tabii. Geldim. Beklettin mi çok?
Ne oldu ya?
Ne oldu Nail abi, geciktin?
Yok bir şey yok. Ceketimden bir şey alıp getireyim diye gittim. Portmanto üstüme yıkıldı. <laughs> Evet, yani orada küçük bir kaza yaşadım. Ama bu arada tabii çok acayip bir şey oldu. Portmanto öyle yere yıkılınca bakın yerde ne bulduk değil mi Haluk kardeş? Yerde böyle bir şey bulduk.
Aile cüzdanı. Oldu sonunda oldu.
Bu kimin acaba?
Onlar evlendi, bizimle ne alakası?
Onlar evlenmiş.
Ana!
Vay!
Abi ben bak ya.
Abi aa. Ya ben zaten ama şimdi anlamıştım yani böyle bir yemek organizasyonuna falan topluca girilince. Ama yani tam da böyle tahmin edemedim ya.
Ben tahmin etmiştim. Tebrikler.
Akıllı kız bu, akıllı kız.
Ya.
Abi ben şu an şoktayım yani. Vallahi hala inanamıyorum ya. Bu şey Esat'tan mı? Yoksa sen dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun? Sen ne yapıyorsun Allah sen?
Vallahi ben ne diyeyim sana İlyas kardeşim? Yani sen kendin bak o zaman, dalga mı geçiyorum, adam mı seçiyorum? Kendin karar ver bak. Bak.
Kimin acaba?
Kimin acaba? Bak ya. Bak.
S.
Bak. Benim kardeşime bak sen ya.
Abime bak. Bayanlar baylar, şimdi ben size 100 yılın olayını açıklıyorum. Bir saniye müsaadenizle. Şey yapma da.
He?
Furkan bizim cüzdan.
Amca. Amca söyle açıkla o zaman yüzyılın olayını biz de... Amca.
E hadi aldın elimden İlyas. Allah Allah hadi.
İlyas.
Allah Allah. Tamam İlyas kardeş tamam. Ver sen onu bana. Ver en iyisi sen onu bana ver. Bu hanımların işi değil midir? Aile cüzdanı zaten hanımlara teslim edilemez mi? Demek ki bu iş benim görevimmiş. Arkadaşlar hepinizin gördüğü ve tahmin ettiği üzere...
Adam erenlere karıştı.
İstersen sen açıkla Nail.
Canım sen açıkla ben açıklasın var. İşte zaten göstereceksin defteri, açıklayacak bir şey yok.
<laughs> Evet, Yine de sen şey et istersen bir bak.
Yani evet. Tamam.
Buna bakamam. Yukarı bak, kuş var, kuş kuş kuş.
Nail Baba iyi misin?
Ne oluyor, bir sorun mu var?
Ne olduğunu bize söyleyecek misin Nail Baba?
Beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi göreceksen.